Partimizin her kademesine görev yapmış yoldaşlarım, Mehmet Bölük'ün çok değerli yoldaşları, değerli komşularım, sevgili adalılar, değerli misafirler, bugün burada hepimiz için çok özel olan bir isim. Sadece bir siyasetçi değil, bir yol gösterici, bir halk adamı, bir değer olan geçmiş dönem il başkanımız, kıymetli büyüğümüz Mehmet Bölük'ü aramızdan ayrılışının 18. yılında anmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Aynı zamanda aramızda Engelliler İl Komite Başkanı, Komisyon Başkanı Ahmet Babelleyen ve yönetim burada bekleyen, ona da hoş geldiniz diyorum.
Bekleyen.
Mehmet Bölük genç yaşlarda attığı ilk adımlarla sadece bir partili değil, bir cumhuriyet neferi olduğunu göstermiş, gençlik kollarından başlayarak il başkanlığına kadar uzanan siyasal yaşamında hep ilkeli, hep dik duruşlu olmuş bir insandır. Adalarda ve İstanbul'un dört bir yanında halkın sesi olmuş, doğruluktan, şeffaflıktan ve halktan yana olmaktan asla ödün vermemiştir. Bugün ismini taşıyan bu parkta onun adını yaşatıyor olmamız, bugün burada toplanıyor olmamız onun savunduğu değerlerin bizler için ne kadar kıymetli olduğunu göstermektedir. Mehmet Bölük yolsuzluklara karşı yürüttüğü amansız mücadeleyle adeta bir adalet savaşçısıydı. O yüzden onu sadece bir dönemin il başkanı olarak değil, onurlu bir mücadele insanı olarak tanıyoruz. Değerli adalılar, Mehmet Bölük bu toprakların evladıydı. Adalar halkının içinde yaşamış, sorunları bizzat dinlemiş, çözüm üretmiş, halkla arasına mesafe koymamış bir insandı. Bugün burada onu anarken bize bıraktığı mirasla konuşmak zorundayız. Adalet, eşitlik, şeffaflık ve halkçılık. Bu değerleri yaşatmak ve onun bıraktığı bayrağı taşımak bizlerin sorumluluğudur. Değerli dostlar, hepimizin bildiği gibi birkaç gün önce çok acı bir haberle daha sarsıldık. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız, yol arkadaşımız Ferdi Zeyrek'i ani bir şekilde kaybettik. O haberi Erzincan'ın 2000 metre rakımlı bir dağ köyünde taş evlerin arasında yürekleri memleket sevdasına çarpan insanların arasında andım. Orada bir köy evinde karşılaştığım yaşlı bir teyzem Gözleri dolarak "O güzel adam gitti mi şimdi başkan?" diye sordu. Manisa'ya yolu hiç düşmemiş ama Ferdi Başkan'ın adaletini, samimiyetini, halkla kurduğu gönül bağını duymuş. İşte Ferdi Zeyrek böyle bir insandı. Sadece Manisa'da değil, Anadolu'nun en ücra köşelerinde bile gönüllere girmeyi başarmış, mütevazi duruşuyla, hizmet aşkıyla halkın yüreğine dokunmuştu. Cenazesine akın akın gelen Manisalıların gözyaşı aslında hepimizin yüreğini yaktı. Bu kürsüden Ferdi Zeyrek Başkanımızı bir kez daha rahmetle, sevgiyle, özlemle anıyor. Ailesine, Manisa halkına ve partimize sabırlar diliyorum. Onun adını da mücadelesini de bizimle birlikte yaşatmaya devam edeceğiz. Kıymetli